Efendim merhabalar. Westworld'un 3. sezon 2. bölümünün değerlendirmesinde sizlerle beraberiz. Biraz öğlen vakti izleyebildim ancak o yüzden akşama kaldı. Ama zaten çok da önemli değil galiba çünkü izlenme sayılarından ve sadece izlenme sayılarından değil sosyal medyadaki konuşma oranlarından baktığımız zaman Westworld'un izlenme oranlarının çok ciddi anlamda düştüğünü görebiliyoruz. Sadece Türkiye'de değil bütün dünyada Westworld'un izlenme oranları düşmüş durumda. Bunun en temel sebebi internete girip baktığımızda, araştırdığımızda insanların ikinci sezonda tükenip bıraktığını görüyoruz. İlk sezondaki inanılmaz izlenme sayıları ikinci sezonda ciddi bir oranda azalmaya gidiyor ve aradan da 2 yıllık bir gecikme gerçekleşince insanların 3. sezona çok daha az bir oranda ilgi gösterdiğini görüyoruz. Yine de belirli bir izleyicisi hala var gördüğüm kadarıyla. Ben sizler için hafta hafta değerlendirmeler yapmaya devam edeceğim. Saçım başım için kusura bakmayın. Sakalımı falan kendi çapımda birazcık düzeltmeye çalışsam da saçıma dokunamıyorum. Malum berbere gitmek birazcık riskli şu sıralar. İkinci bölüm benim için çok keyifliydi. Bilmiyorum siz zevk aldınız mı ama ben inanılmaz eğlendim. Böyle hafiften Westworld aromasını aldığımız, Westworld derken o ilk sezonlarda alışık olduğumuz Westworld aromasını aldığımız bir bölümdü. Hem parkın içerisinde geçmesi, yani tırnak içerisinde parkın içerisinde geçmesi, hem de bu gerçek mi, yalan mı, ne oluyoruz, şimdi mi, değil mi durumlarının olması sebebiyle Westworld'un alıştığımız tarzına yakın bir bölüm olmasıyla benim çok hoşuma gitti. Bölümde iki ana kısım var. Bir Bernard'ın kısmı, Bernard ve Stubbs'ın kısmı, bir de Maeve'in kısmı. Asıl olay Meave tarafında gerçekleştiği için önce Bernard tarafına bir bakalım. İşte Bernard adaya geliyor. Adada kendi klonlarının olduğu yere gidiyor. Orada Stubbs'ı buluyor. Stubbs'ın ilk sezonlarda böyle çok kenarda kalan, üzerine çok düşünmediğimiz, umursamadığımız bir hali vardı. Bu bölümle beraber pek çok kişinin kalbini kazanmıştır diye tahmin ediyorum. Stubbs'ın hikayeye dahil olması ve bu şekilde bir performans gösteriyor olması benim çok hoşuma gitti. İlginç bir detay. Bölüm yayınlandıktan sonra yapımcıların açıklamasını okudum bununla ilgili. Hemsworth o robot muyum kendine gelme anları var ya, o sürekli dudakların titremesi, irkilmeler falan, hepsini kendisi oynamış. Post production ve CGI eklenmemiş. Oyunculuğuna şapka çıkartmamak elde değil. Kendisini burada bir de ben kutlamış olayım. Meave kısmına geçmeden önce Bernard ve Stubbs'la ilgili gördüğümüz en önemli yerlerden biri tabii ki Game of Thrones World <laughs> oldu. Bu tabii ki bir gönderme, yani basit bir Şey olsun, easter egg olsun diye eklenmiş bir şey ama Game of Thrones'un neden bu kadar boktan bittiğini de anlatması açısından aslında faydalı. Çünkü insanlar hata yapmaya meyillidir ve bunun sebebi de tembelliktir cümlesiyle aslında bunu güzel bir şekilde de ortaya koymuş oldular. İkiz dingilleri gördük. Game of Thrones'un yaratıcıları Weiss ve Benioff ikilisi Drogon'u parça parça keserek Costa Rica'daki bir startup'a satmayı planladıklarından konuşurlarken bu tabii ki hani bir Game of Thrones Easter egg'i göndermesi. Bir Cersei'nin kıyafeti de vardı. Hatta Mountain'ın zırhı da vardı. Bunlar hep Game of Thrones göndermeleri. Ama orada bir gönderme daha vardı. Bilmiyorum yakalayabildiniz mi? Costa Rica'daki startup dediği de Westworld'un yaratıcısının elinden çıkma bir diğer iş olan Jurassic Park. Jurassic Park Costa Rica'da biliyorsunuz. Drogon'u Costa Rica'ya, yani Jurassic Park'a satmaya çalışmaları da dikkatlerden kaçmadı. Gelelim Maeve kısmına. Açıkçası bu bölümde öyle uzun uzun şöyle oldu böyle oldu. Zaten izlediğiniz şeyi önce bu oldu, ardından da bu oldu, sonrasında da bu oldu falan diye konuşmayı çok anlamlı bulmuyorum. Bölüm hakkında konuşabileceğimiz detay, düşünce, fikir ne varsa onları konuşmak bana daha mantıklı geliyor bu değerlendirmelerde. Açıkçası ilk başta Maeve'in bölümleri başladığında çok korktum. Of, inanılmaz saçma sapan yerlere gidiyor. Ne yapıyorsunuz abi oldum. Çünkü işte Hector geldi. Hector niye yani, bir garip Hector. Ondan sonra Lee Sizemore geldi. Yani gerçekten mi? Yani ölümden mi döndürdünüz adamı? İşte yani burada ölen tam ölmüyor vesaire. Bir de aşk falan. Çok tadım kaçmıştı ama sonra işi bağladıkları nokta ya işte Westworld. Westworld abi dedirtti. Bir simülasyon, yani Maeve'in koordinatları gönderenin Maeve olduğunu düşünüyorlar ve o yüzden koordinatları o cennetin, yani hostların gittiği yerin koordinatlarını bulabilmek için Maeve'e özel bir simülasyon yaratıldığı ve de buradan Maeve'i kontrol etmeye çalıştıklarını anlıyoruz. Çok güzel yazılmış, çok incelikle işlenmiş bir bölümde orası. O kısımlarda inanılmaz lezzetli bir an vardı. Yakalayanlarınız var mı bilmiyorum. Yoksa şu anda ben sizlerin önüne koymak isterim. Westworld'de şu ana kadar geçtiğimiz sezonlarda bir şey simülasyonun içindeyse Görüntünün aspect ratio'su değişiyordu. Yani yukarıda ve aşağıda siyah satırlar, çizgiler görüyorsanız bu şu anda bir gerçekliğin içinde değil, bir simülasyon içerisinde gerçekleşiyor. Görsel referansıydı bu. Hiçbir zaman ağızlarıyla söylemediler. Hiçbir zaman bakın bu böyle olunca böyle oluyor demediler. Ama onu yakaladığınız an şu anda bir simülasyon içindeyiz diyordunuz. Bu daha önce Cradle'ın içerisine girildiği zaman Cradle sahnelerinin tamamında aspect ratio farklıdır. Dönüp bakabilirsiniz eğer şu ana kadar fark etmediyseniz. Ve bu bölüm muazzam bir görsel geçişle bunu aslında dile dökmüş oldular. Yine tam olarak dökmeyerek. Forge'un içerisinde Lee Sizemore'un ben gerçek değil miyim, host muyum anını yakaladığı, kelimelerinin bozulduğu ve arkadaki görüntülerin kaybolmaya başladığı sekansta görüntü birden kendiliğinden aspect ratio'su küçülerek çizgiler oluştu ve oraya oturdu ve bölümün geri kalanında Maeve'in bütün sekansları o şekilde devam etti. Muazzam bir görsel anlatım, muazzam, muazzam bir narratif. İnanılmaz coştum. Siz de bundan sonraki bölümlerde de o aşağıdaki ve yukarıdaki çizgileri yakaladığınız an bu gerçek değil, simülasyon diyebilirsiniz. Çünkü bu Westworld'un anlatım tarzlarından birisidir. Bölümün en önemli kısmı finaliydi. Şimdi burası ile ilgili olan detayları Reddit'te okuduğum bir şey üzerinden anlatacağım. Belli ki bunu ağzımla söylemek gerekiyor bazen. Reddit'ten gördüklerini alıyor ve satıyor gibi şeylerle uğraşmak istemediğim için altını çiziyorum, belirtiyorum. Bu kısımları Reddit'te gördüm. Reddit'te okumaya üşenenler, okumayanlar ve İngilizcesi olmayanlar için paylaşıyorum. Siz biliyorsanız ne olur suratıma tükürmeyin. İnsanlar için de bir bilgi olsun diye burada onlarla paylaşıyorum. Maeve uyanıp Serak'la, Serak kimdi? İşte o Rehoboam AI yaratan abi. Onun yanına geldiği zaman bir bahçenin içerisinde kendisine işte bir teklifte bulunuyor elma yerken. Bu çok net olarak işte bahçede elma yerken akıl çelmeye çalışan bir yılan. Yani cennet referansı. Bunu yakalayanlarınız illaki olmuştur izlerken. Ben yakalayamamıştım, yalan olmasın. Reddit'te görünce aa evet lan oldum. Gerçekten de çok iyi bir detay ve görsel anlatım olduğunu düşünüyorum. Westworld'de hemen her şey dile dökülmeden görsel bir anlatımla ve narratifle aslında yansıtılıyor. Çoğu zaman biz sadece ekranda olup bitenlere bakıyoruz ama eğer birazcık araştırma yaparsanız ve dizinin yaratıcılarının kullanmaya çalıştığı bu görsel tarzı anlarsanız aslında ilk bölümden beri Westworld'un pek çok şeyi görsel öğelerle anlattıklarını görürsünüz. En basit örnek ilk sezondan beri beyaz şapka ve siyah şapkaydı. Hani beyaz şapka iyiliği temsil ediyordu. Siyah şapka kötülüğü temsil ediyordu. Men in Black beyaz şapkalı bir şekilde William Park'a geliyordu ve sonrasında siyah şapkaya dönüştüğünde karakterinin değişiminin yansıttığıydı. Ve burada siyah ve beyazın kullanımının devam ettiğini gördük 3. sezonda ve özellikle bu bölümle beraber. İlk bölümde gördüğümüz gibi Dolores siyah bir kıyafet giyiyor. Bu bölümde ise Maeve'in beyaz bir kıyafet giydiğini gördük. Bu bir tarafın hani iyiliği temsil ettiğini, bir tarafın kötülüğü temsil ettiği şeklinde yorumlanabilir. Bu görsel anlatımı siz bu şekilde yorumlamak istiyorsanız, ki Westworld bugüne kadar bu şekilde yorumladı ve ben bu kullanımı da mantıklı görüyorum. Ama bir detay var, yine Reddit'ten geliyor. İşte ikisinin de aynaya baktığı bir sekans var. Bunlar kesinlikle bilerek yapılmış sahneler. Bundan emin olabilirsiniz. İşte Dolores siyah bir kıyafetle aynada kendisine bakıyor ama çerçevesi beyaz. Maeve beyaz bir kıyafetle aynaya bakıyor ama aynanın çerçevesi siyah. Bu birazcık işte her beyazın içerisinde siyah vardır, her siyahın içerisinde beyaz vardır şeklinde yorumlanabilir. Bu arada Serac da tamamen beyaz giymişti ama o daha ziyade onun aklını çelmeye çalışan bir yılan görünümündeydi. Onu unutmayalım. O yüzden burada iyiliğin ve kötülüğün savaşında Maeve ve Dolores'in duruşunu burada bu şekilde düşünebiliriz. Peki Caleb nerede duruyor derseniz, o da yine dizinin belki de en muazzam görsel anlatımıyla aslında bizlere ilk bölümde yansıtılmıştı. O ise tam olarak ortada yürüyor an itibariyle. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.